Müzik dersi. Müzik dersinde plan hazırlayacağız. Planın konusunu falan belirleyeceğiz ve bu plan müzik dersi etkinliğinin alt basamağı olarak basamaklarından gerçekleşecektir. İlk basamağımız dikkat çekme, görünüş, ses, kılık, kıyafet. Girdiğimiz materyal, canlı bir örnek, civciv. Yani sınıfa bir kostümle giriyorsanız çocuğun dikkatinizi çekmek zorundasınız. 2 keşfetme, videolar, geziler, çiftlikler, hayal gücü, hikaye okurken şarkı, okula girmektir. 3. Açıklama, keşfetme basamağında yanlış yöne giriyorlar ya onları düzeltme basamağıdır. Müzik ile desteklenebilir. Derinleştirme, geliştirme, yaptıklarımızı toparlayarak çocuklar anladılar mı? O konuyu kavradılar mı? Bu konuyu ölçeceğiz. Oyun içerisinde bir takım görevler vererek o konu desteklenebilir. Dans, drama, hikayeyi durdurarak hikaye tamamlama ve benzeri yapılır. 2. Öğrendiği bilgileri kullanma basamağıdır. 5. Değerlendirme, yarışma ile desteklenebilir. Örneğin gözlemi ile olur. Eğitim planı, konumuz sıcak soğuk kavramı. Eğitim planında ilk başlıklar anne adı, öğretmen adı, yaş grubu. Yaş grubu 4-5 yaş olabilir. 5-6 yaş olabilir. 3-4 yaş olabilir. Bundan daha aşağısı olabilir mi? Bilmiyorum. Güne başlama başlığında ise çocuklara güler yüzle günaydın denilip selamlaştıktan sonra serbest zaman etkinliği yapılır. 45 dakika sürer. Kahvaltı ve temizlik saatinde ise serbest zaman etkinliği bittikten sonra sınıf toplanır. Eller yıkanır, kahvaltı için mutfağa geçilir. Etkinlik zamanı, sıcak soğuk kavramı, fen ve doğa bütünleştirilmiş etkinlik. Sıcak soğuk oyunu, fen ve Türkçe bütünleştirilmiş etkinliktir. Eve gidiş saatinde etkinlik sonra sınıf toplanır, çocuklar hazırlanır, velisi gelen çocuklar evlerine uğurlanır. Değerlendirme başlığımızda ise çocuk açısından, program açısından, öğretmen açısından olarak 3 başlığa ayrılır ve o gün yapılan etkinlikler değerlendirilir. İlk etkinliğimiz etkinlik adı sıcak ve soğuk kavramı. Kazanım göstergeleri olduğu gibi bilişsel gelişim ve motor gelişimi olarak iki gelişim ele almış. Bilişsel gelişim kazanım 5, nesne ya da varlıkları gözlemler. Göstergesi ise kullanım amaçlarını söyleyebilmelidir. Motorda kazanım 1 ve yer değiştirme hareketleri yapar. Göstergesi rehberlik doğrultusunda yönergeleri yapar.
Malzemeler: sıcak ve soğuk su, kap. Öğrenim süreci. Dikkat çekmeyi başlığımız şurada. Nasıl dikkat çekilmiş hemen gösterelim planda. Öğrencilerin daldığı esnada öğretmen sınıfı iki kap su getirir. Bir sıcak, biri soğuk olmak üzere çocuklar meraktan soru sorar. Öğretmenim bunlar ne diye. Sorunun ardından öğretmen açıklama yapar. Sınıfa malzeme getirerek çocukların dikkatini çekmiştir burada. İkinci başlığımız keşfetme. Öğretmen sıcak ve soğuk suyun açıklamasını yaptıktan sonra bunlara örnek verir. Örneğin yazın sıcak, kışın soğuk olduğu gibi bilgilerini pekiştirmek için verilir. Ne yaparsa sıcak su ne yapalım o zaman der ve sıcak soğuk deneyi yapalım deyip köşeye geçilir. İki şişenin soğuk, iki şişenin sıcak olduğu sular getirilir. Soğuk olanlara mavi, sıcak olanlara kırmızı renk koyup karıştırılır. İlkin sıcak altı olup soğuk suyun üstü olmasını konulur şişelerin ağzı üst üste gelecek şekilde. Ardından soğuk altı sıcak üste gelecek şekilde diğer şişeler yerleştirilir ve sonuç gözlemlenir ve tartışılır. Açıklamada ise sıcak soğuk şarkısı verilmiş. Örneğin dolaptan çıkmış bir süt ne kadar da soğuk tarzında. Derinleştirme ve geliştirme kısmında bölümde çocuklarla oturulup konuşulur. Sıcak soğuk kavramı tekrardan sonra herkes bu kavram hakkında birer örnek vermesini istenilir. Değerlendirme kısmında sıcak soğuk kavramı iyi öğrenmek amacıyla bir oyun oynatılır. Sıcak soğuk oyunu öğrenci seçilir ve dışarı çıkarılır. Öğrencinin görmeyeceği şekilde bir nesne seçilir ve öğrenciler arasında kalır. Ve öğrenci sınıfa gelir, seçilen nesneyi aramaya başlar. Nesneye yaklaştığı zaman sıcak, uzaklaştığı zaman soğuk denilir ve oyun böylelikle devam eder.